Merhabalar. Lavaştan güzel bir ne yapalım? Ne yapalım? Pizza yapalım. Evet, sucuk içimiz hazır. Biberlerimiz, mısırımız. Daha sonra kaşar peynirimiz, salçalı domatesle güzel bir sos hazırlayayım kekikli. Onun üzerine sucuklarımızı, biberlerimizi, mısırımızı, kaşarımızı da koyalım. Güzel bir pizza yapalım airfryer'da. Pizzamız hazır, lavaş pizzamız hazır. Pişmek üzere airfryer'a gidiyor. Efsane lezzet. 2 dakikada şipşak. Efsane pizzamız hazır. Lavaş pizza. Evet, enfes görünüyor. Evet, harika, enfes. Lavaş pizzamız hazır. Evet, ne güzel altına salçamızı sürdük. Biberlerimizi, kaşarımızı, sucuğumuzu doğradık. Mısırımızı koyduk. Evet, efsane lezzet burada. Afiyet olsun. Superistar'a abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hoşça kalınız. Sağlıcakla.